Merhabalar arkadaşlar, İğne Aşkım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere görmüş olduğunuz bu güzel renklerden ve güzel yazmadan çok güzel bir modelin yapım aşamalarını anlatmaya çalışacağım inşallah. Öncelikle eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil aktif ederseniz bundan sonra paylaşacağım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Emeğime destek olarak da beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeseniz çok sevinirim. Evet, hemen sizlere iplerimi yazmamı tanıtarak başlayayım. dört rengim var. dördünün markaları da Suni, İpek, Leylak, yazmam markası Reyyan. Evet, hemen modelimizin yapım aşamalarına geçebiliriz. Evet, yazmamızın alt kısmını bu şekilde yapıyoruz. Ben birkaç tanesini yaptım. Hemen geri kalan kısımları da Bismillahirrahmanirrahim diyerek beraber başlayalım. Birinci zürafamıza batarak şöyle aşağı iniyoruz. İlk yaptığımızda da birinci zürafamıza batıyoruz ve şöyle yukarıdan aşağıya doğru bir pırpır yaparak şöyle bir görüntü elde ediyoruz. Sonrasında tepeye çıkıyorum ve şöyle iki parmağımla tutup sağ tarafa doğru ipimi iyice çekiyorum. Tekrar birinci zürafama şöyle aşağıya iniyorum. Hemen tepeye çıkıyorum. Şu kadar bir mesafe kalacak ve elimizle şöyle iyice sağa doğru çekerek düzeltelim. Böyle germe falan yapmaz. Tekrar sıradaki zürafamıza aşağıya iniyoruz. Tekrar tepeye çıkıyorum. Yine bakın ellerimle şöyle iyice tutarak kendimi doğru sağ tarafa doğru çekiyorum. Sıradakini inip tekrar tepeye çıktım. İyice düğümümü sıktım. Evet, işlemimiz çok basit. Biraz titizlik göstererek germesini, put olmasını önleyebilirsiniz. Şöyle aşağı iniyoruz. Tekrar tepeye çıkarak bu şekilde sağa doğru ipimi iyice çekip düğümümü sıkıyorum. Modelimizin alt kısmı bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Hemen birkaç tane daha yapacağım. Yaparken de küçük bir hatırlatma da yapacağım. Örgüm Aşkım kanalıma da desteklerinizi bekliyorum. İğne Aşkım'ın ana sayfasını tıklarsanız Örgüm Aşkım kanalını da bulabilirsiniz. Oradan da beni takip ederseniz çok sevinirim. İki kanalım da ücretsizdir. Her gün sizler için yepyeni örgüler, iğne oyası modelleri yapıp paylaşıyorum.
Evet, ücretsiz bir şekilde takip ederseniz dediğim gibi çok sevinirim. Küçük bir hatırlatmadan sonra alt kısmını da umarım iyice algılamışsınızdır. Hemen buradan ipimi keseceğim. Sonrasında güllerim için ipimi alıp geleceğim. Hemen sizlere şöyle düzgün bir şekilde göstereyim. Hiç germe yapmaz, ütü bile gerektirmez. Bu şekilde olacak. Evet, hemen ben ipimi alıp gülüm için geliyorum. Evet, mavi ipimi aldım ve geldim. Şöyle ilk gülümüzü bir, iki, üç, dört tane ya da beş tane bırakarak, sizler iki tane bırakın, ben model çıkaracağım için şöyle arasında beş tane bıraktım. Yani başlarda iki taneden sonra üçüncü ipimizi düğümleyerek modelimizi kuralım. Hemen şöyle bir elimi düzelteyim. Evet. Hemen sıradaki yuvamıza geçerek burada şu boyutta biraz daha küçülteceğim. Bir pırpır yapacağım. İyice düğüme doğru kaydıralım. Sonrasında şöyle yazmamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de üstünden geçebilirsiniz. Hemen bu tarafa batarak üstünden bir kat daha geçeceğim. Şöyle iyice iki parmağımızla tutalım. İki katlı oldu. Tekrar çeviriyorum. Çevirme işlemi çok basit. Hemen elinizin önünde yazmanın komplesini çevirmenize gerek yok. Sadece modelinizi. Tekrar bu tarafa batarak üstünden geçiyorum ve iyice elimi tutup bozulmamasına, dengeli bir şekilde olmasına dikkat ediyorum. Tekrar çeviriyorum. Yine bu tarafa batıyorum. Yine iki parmağımla şöyle önce düzeltip orantılı bir şekilde yine yaptık. Burada bir Keloğlan yapacağız. Zaten belli. Burada bir, iki, üç, dört kat olmuş. Tekrar bu tarafa batıyorum. Bakın düzeltiyorum ve aşağıya doğru indiriyorum. beş. Tekrar çeviriyorum. Ters tarafındayız şu an. Yine elimizle tutup üstünden aşağıya doğru iniyoruz. Hiç bozulma olmuyor. Bu şekilde Devam ediyor. Tekrar bu tarafa batarak son sıramızı da yine üstten geçerek şöyle düzelteceğim. Evet, bu şekilde son sıramı da yapmış oldum. Buradan hemen ipimi kesiyorum. Diğer rengimi alıp geliyorum. Toplamda yedi kat yapıp ipimizi kestik. Hemen yeşil rengimi alıyorum. Şuradan sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altıncı şöyle altıncı yuvamın içine batarak önce ipimizi tutturalım. bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıp burayı ipimi sabitliyorum. Yeşil rengimle devam ediyorum yazmamın renkleriyle. Şöyle düğümümüze doğru çekelim. Hemen sıradaki yuvama batarak burada yine bir tane minik pırpır yapıyorum. Şöyle iyice düğüme doğru kaydıralım. Evet, biraz daha kaydırdım. Tekrar çeviriyorum. Yine bu tarafa da ikinci katımı geçiyorum. Yavaş yapıyorum iyice algılamanız için. Tekrar çeviriyorum. Üçüncü katımızı yapıyoruz. İyice elimizle bozulmamasını önlüyoruz. Tekrar çeviriyorum. Dördüncü katımı yapıyorum. Toplamda yedi kat olacak. Tekrar çeviriyoruz. Yine bu tarafa beşinci katımızı yapıyoruz. Çevirmeden de yapabilirsiniz. Düzenli bir şekilde gelirse eğer. Çevirerek daha düzgün duruyor. Tekrar altıncı katımı yapıyorum. Şöyle iyice düzeltip aşağıya doğru indik. Son olarak yine çeviriyorum. Yine bu tarafa da batarak yedinci katımı yapıp ve buradan ipimi kesiyorum.
Evet, ipimi kestikten sonra arada beş tane boş bırakmıştık. bir, iki, üç, dört, beş. iki bu tarafta kalacak. iki bu tarafta. Ortadaki yuvamıza ipimi sabitliyorum. Güllerimiz Keloğlan şeklinde devam ediyor. Keloğlan'la yapıp bitiriyoruz güllerimizi. Yine sabitlediğim yuvama batarak burada şu boyutta bir pırpır yapıyorum. Şöyle göstereyim. Evet, modelimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben birkaç gül daha yapacağım. Modelimin son haliyle ve fiyat bilgisiyle hemen geleceğim. Evet, ben bu şekilde kalan kısımları da tamamladım ve geldim. Bakın gerçekten de çok tatlı, çıtı pıtı, değişik bir model oldu. Ben çok beğendim arkadaşlar. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Severek ve beğenerek yaptım. Çok kolay ilerleyen bir model. Evet, hemen sizlere bu modelin fiyat bilgisini vereyim. Bunu ortalama altmış altmış beş T L'den yapıp yaptırabilirsiniz. Bu benim nacizane fikrim. Sizler dilediğiniz fiyatlarda yapıp yaptırabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün de bir videonun daha sonuna geldik. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Denemek isteyen arkadaşlarıma da kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.